Herkese selam Titanlar, bugün sizlerle birlikte yeni karakterimiz Ash vs tüm karakterlerin VS'sini izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bu videoyu yapan kanalı yani Onur abinin kanalını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Hop dur lan. Evet bakalım arkadaşlar, Ash karakteri biliyorsunuz ki 4 gün sonra geliyor. Sizlerle beraber bakalım karakter nasılmış. Shelly'yi uzaktan aldı, enteresan. Karakterin arkadaşlar bir tane güç çubuğu var, öfke çubuğu. Oha! Yeminle hiç beklemiyordum lan. Vay be. Arkadaşlar bak, o güç çubuğu dolduğu zaman Shelly de, gerçi o da bayağı hasar vermişti ona. İnanılmaz bir karakter gerçekten. Alamayacağı karakter yok oğlum. Shelly'yi yakından aldıysa bir saniye şunu nasıl yapalım ya. Arkadaşlar daha fazla bu tür VS videoları gelmek istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Bu videoyu hiç yoktan böyle 1200 like gelirse 1200 like atarsanız çok sevinirim. Bakalım nasıl bir karaktermiş. Ben karakteri bayağı sevdim arkadaşlar. Videomuzu kaçırmamak için de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, Bull'u aldı abi. Bull'u yakından almaz abi, o kadar da değil artık yani. Yakın alırız çünkü tank karakterden daha üstün olabileceğini hiç zannetmiyorum gerçekten. Onur abi gerçekten hani mükemmel yapmış. Videoyu eline sağlık. Bakalım Jesse abi net alır diye düşünüyorum. Arkadaşlar altındaki güç çubuğu yani öfke çubuğu 3. seviyeye geldiği zaman yani alamayacağı karakter yok gerçekten. Hızı da artıyor. Shelly bile aldı az önce yakından gördüğünüz gibi. Hasar aldıkça da doluyor arkadaşlar. Bu da gerçekten çok iyi. Şu anda kupa yolu karakterlerin hevesini izliyoruz. Dynamike zaten alır diye düşünüyorum. Benim arkadaşlar merak ettiğim karakterler mesela Tara'yı yakından alabilir mi? Yani Tara ile Shelly aynı şey değil çünkü. Tara'yı yakından alabilir mi merak ediyorum ya da Leon'u alabilir mi? Leon belki alabilir. Efsaneleri merak ediyorum arkadaşlar. Oralara birazdan geleceğiz. Şu anda kupa yolu bitti mi? Tik var sanırım. Evet, Tiki abi, Tik. Yani <laughs> vurana kadar. Bu arada biliyorsunuz ki son iki karakter için de bu tür videolar yapmıştık arkadaşlar. Bu tür videoları belki seviyorsunuzdur bilmiyorum yani. <laughs> Like gelmiyor pek ama yine de seviyorsunuz diye düşünüyorum arkadaşlar herhalde. 8 bit alacağını hiç zannetmiyorum zaten. Karakter yakından daha mı fazla vuruyor hiç zannetmiyorum bence. Her mesafeden aynı vuruyor düşünüyorum. Evet, Emz uzaktan alacağını arkadaşlar alamaz herhalde. Emz çok fazla. Oo abi, muazzam bir karakter. Gerçekten hani kromatik bir kromatik. Belki en iyi ilk iki kromatik arasında girebilir. Stu'yu aldı. Gayet temiz aldı ve kupa yolu bitti mi? Evet, El Primo yani alabileceğini pek zannetmiyorum ama El Primo gerçi nerf yemişti. Dur, gerçi ultisi nerf yemişti. Yok abi, El Primo'yu alamazsın artık. Ya gerçi arkadaşlar yani karakter böyle hiç hareket etmeden kapışmayacak diye bir şey yok. Karakter kaçarak vuracağı için oyun içerisinde El Primo böyle olmayacak tabii ki de VS'ler. Sadece birebir. Barley'i alıyordu neredeyse. Barley'den beklenmeyecek performans. Arkadaşlar bu arada yeni güncelleme hakkında inanılmaz detaylar bulduk. Yeni güncellemede gelen gelmeyen her şeyi derlediğimiz videoyu da yine kartlar bölümüne koyarım muhtemelen. Yani o videoda bir saat önce falan attık. O videoda izlemesiniz izleyebilirsiniz. Bakalım abi. Rosa'yı alamaz. Yani Ender veya Süper Ender karakter arasında alabileceği karakterler birazcık az gibi. Çünkü bayağı tank var.
Evet, burada bakalım Rico. Ya Rico'ya sektirerek belki sektirerek yapmış mı? Yapmıştır belki Onur abi. Bilmiyorum, karakterlerin en iyi özelliklerini yok yapmamış. Ama sektirseydi belki alabilir. O yıldız gücü falan var ya. Yok, yıldız güçlerine hesabı katmıyoruz. Evet, bakalım Daryl'ı alabileceğini pek zannetmiyorum ama tank karakterler arasında arkadaşlar Shelly'yi aldı. Shelly gerçi savaşçı olarak geçiyor oyun ama Shelly'yi alan şeyi de alabilir ya. Buzz'ı da alabilir. Edgar'ı da alabilir. Gerçi Edgar da buff almıştı. Karakter gerçekten çok güçlü arkadaşlar. Carl. Vallahi abi ilk başta o Shelly'yi aldı ya, gerçekten karakter gözüme girdi yani, orada bir şey yaptı ama bak o 3 çubuğu doldurması gerekiyor arkadaşlar. Karşıdaki rakibin de esasında biraz hızlı vurması gerekiyor. Jackie'yi alamaz abi, o kadar da değil yani. Bak 3 çubuğu doldu ama yok yani 3 çubuğun birazcık erken dolması gerekiyor. Normalde mesela arkadaşlar karakter 800 vuruyorsa 3. çubuk olduğu zaman 1600 falan vuruyor herhalde, 2 katı falan. Evet. Piper'ı zaten rahat bir şekilde aldım. Pam, o bak bunu hiç bilmiyorum ha. İkisi de alabilir ama Pam'in yıldız gücü var ya. Pam'in hani yıldız güçleri yoktu. Frank, o bu Frank alır abi. Frank'in öküz gibi canı vardı. Abi bir şey diyeceğim, alabilir alabilir. 2240 vuruyor hayvan herif. 2240 vuruyor. Nita gibi 2240, öyle bir şey düşünün. Hayvanata bak lan oğlum. Evet. Bak 1680 vuruyor arkadaşlar. Sonra 2240'a yükseliyor. Bir yani bilmiyorum, alır herhalde B'yi. Ash 7 karakterimiz. Bakalım burada destansı olarak Nani. O Nani iş bilmiyorum ama Nani alır ya, can az gibi. Of be. Abi Nani çok manyak vuruyor yani. Tamam bu hayvanat gibi vuruyor da o da gerçekten o da ikisi de hayvanat gibi vuruyor. Abi Edgar'la bunu çok merak ediyorum. Kim alacak bilmiyorum çünkü. Aa, o başta Edgar alacak gibi gözüküyor. Üçüncü çubuk dolunca arkadaşlar yapıştırıyor. Bakalım. Griff bununla iş bilmiyorum ama Griff ne oluyor lan? 2 saniye bir bekledik herhalde, bir saygı duruşu oldu orada. Ya Griff aldı arkadaşlar. Edgar'ı kesip Griff'i kesemeyen enteresan. Gerçi Griff ha yani bilmiyorum. Mortis'in aksesuarı olsaydı alabilirdi arkadaşlar ama aksesuar yıldız gücü daha etmiş, orasını bilmiyorum. Tara, ha bak ben bunu merak ediyorum. Tara birazcık daha yakından olaydı. Oha, ama bak başa başa yapma arkadaşlar, yine de Tara'yı da alıyordu. Tara'nın menzili bir tık daha uzun olduğu için belki Tara birazcık daha avantaj olabilir. Jin, ya Jin'i kesinlikle alır diye düşünüyorum abi. Çünkü Jin destek karakteri. Bu karakter tank diye mi geçiyor yoksa bilmiyorum arkadaşlar ama menzili Nita gibi, hasarı Bull gibi, yani 3. seviye. Karakter benim bayağı hoşuma gitti. Max'i de aldı zaten. Bakalım efsaneleri de bayağı merak ediyorum. Kromatikler kendi arasında da merak ediyorum. Mr. P, oğlum Mr. P güçlenmiş mi lan, bu ne? Evet, Sprout. Sprout alabileceğini pek zannetmiyorum ya.
Zaten bir zahmet alsın. Arkadaşlar bu arada bu tür VS videolarını seviyorsanız yeni karakter gelmesine de gerek yok. Böyle normal VS'lerde yaparız ama muhtemelen sevmiyorsunuz diye ben atmıyorum. Eğer seviyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, Squeak'i zaten alabileceğiniz ama Squeak buff almıştı. Yok abi, yine de alamaz. Yani buff'lı bir Squeak bile alamaz bunu. Bu hiçbir şey kurtaramaz. Karakterini hiçbir şey kurtaramaz. Ne kadar buff alırsa alsın. Spike abi en dipten yapacaksan yani Spike alabilir. Ama Spike'ı bile aldı ya. Ya bu karakter tam bir nerflik abi. Benim gözüme tam Leon gibi duruyor. Leon gibi bence bayağı bir nerf alır bu karakter yani. Böyle bir şey yok abi. Shelly'yi yakından alan bize ne yapmaz yani. Crow'u da aldı zaten. Crow'u alır. Yani Leon, bunu merak ediyorum yani. Leon'u alır mı almaz mı orası tartıştı. Alır ya. Olamadı. 560 tane Leon karizmasını çizdirmedi. Sandy aksesuar bassaydı Sandy alır abi. Yani Sandy kimmiş? Amber var galiba sırada. Amber da zaten alır. Kromatiklerden arkadaşlar bu karakteri zorlayacak tek kişi belki Buzz olabilir. Belki Belle zaten direkt gider. Colette direkt gider abi. Başka Surge falan direkt gider onlar. Yani kromatiklerden de herkes alabilir. Gale. Oğlum Gale diye bir karakter var mı lan oyunda? Evet Gale. Oha. Gale yine biraz zorladı gibi ama hiçbir şey yapamadı. Bakalım Surge. Bu da direkt gider gibime geliyor arkadaşlar ama canı az ya. Canı çok az. Yine de Gale'dan daha iyi. 1764'e kadar indirdi. Burada tek Buzz'la vs atsa yeter yani, bilmiyorum. Colette'in emojisi hiç efektsiz geldi. Detay olarak bunu da ekleyelim. Oha Colette. Ha, canı yüksek karakterlere fazla vuruyor ya. Onu unutmuştuk. Lou. Aa, Lou alabilir lan. Lou dondurabiliyor arkadaşlar. Lou dondurarak aldı mı lan? Aldı. Oha. Lou çok manyak bir şeymiş lan. Alvarus. Ya bunu alamaz yani, o kadar da şey değil. Ama Lou beni şaşırttı arkadaşlar. Şimdi Buzz'ı bile kesecek ama Lou kesemeyecek yani. Evet Belle. Belle'in emojisi küçük. Yine bir detay olarak artık böyle şeyler gözüme çarpıyor arkadaşlar. Belle yine iyi zorladı ama yok. Ama en az vuran Belle herhalde. Az önceki 2006 vurmuştu. Gale ve Buzz. Evet. Son gelen karakterimiz yok abi, bilmiyorum. Bunu hiç... Buzz alabilir mi? Abi Buzz aldı ya. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar karakterin kazanma animasyonu bile koymuş Onur abi. Oğlum dur da bir video kapatayım. Evet. Gayet güzel bir videodu arkadaşlar. Yani karakter çoğu karakteri alıyor. Shelly'yi bile yakından alıyor. Buzz'ı neredeyse alıyordu. Edgar'ı falan alıyor. Gerçekten çok güçlü bir karakter. Neyse arkadaşlar, o zaman bir vs videosunun daha sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun ve bay bay.